Arkadaşlar Need for Speed Hot Pursuit'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Shell, ne Shelby miydi lan bu? Bakmadım ismine. Oradan devam ediyoruz işte ya. yirmi kilometre. Bayağı uzunmuş bu. Shelby işte. Ee, bu şeyi bulur. Yani Lamborghini ile kapışıyoruz bir de. Kaç dakikayı bulur lan? altı dakikayı bulur bu. Rüzgar duvarı ne alaka lan? Hop. Ne diyorsun be? Ne diyorsun be? Abicim ne diyorsun be? Uy, buna, buna giremedik. Ama güzel bir dönüş. Oha, sen ne ara yakınlaştın lan? Sen alttan gir hadi, ben üstten giriyorum. Nitro basarken sola basmayın. Yoksa harbiden basılı kalıyormuş gibi oluyor. Arabayı geçiriyorduk az kalsın. Shelby de iyi gidiyor ha. Nazar değmesin Shelby'mize. Shelby yani boşu boşuna Shelby denmiyor buna. Kobra baksana. Logosunda kobra var. Kobra gibi sinsi yaklaşırım diyor. Kimse beni görmez anlamaz diyor. Hop. Şöyle bir an. Ananı satayım. Çarpıyorduk. Jairzinho misal. Ananı satayım. Çok geç yaptık. Çok geç yaptık ama olsun, kurtardık kurtardık. Sıkıntı yok, o kaza yaptı ama hemen geliyor işte.
Takılma oldu orada. Hop. Ama güzel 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 güzel. yedi buçuk kilometre kaldı. Bir düz yol yakalasam fulleyeceğim de. Düz yol yok ki. Düz düz de sonuna doğru, sola, sonuna doğru sola döneceğiz. Sola döndükten sonra bir düzlük var mı diyeceğim ya da yok. Yok. Yine yok. Belki bende kasıyor gibi gözüküyor ama videoda kas şey takılma olmaz gibime geliyor. Bilmiyorum. Belki de olur. on üç buçuk kilometre. Buraya kadar biniciliği sağladık. Önümüzde araç vardı, onu unutmayalım. Ona göre. Ananı satayım senin. Yeri de gelmiş. Bunu fark etmedim. Tamam. Son iki viraj. Biraz erken yaptık ya. Çok erken yaptık. Hop, bas nitroyu, bas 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 bas. Top speed bunu da galiba üç yüz yirmi beş lan. üç yüz on beşe kadar geldik. Ya da üç yüz yirmi. dört dakika. beş dakika deyiver ona. Yeni araç mı yoksa yok. Kartal Tepesi bir tane daha vardı. Deneme sürüşü. Bakalım. Bu sefer hangi arabayı verecek? Mercedes-Benz. Abicim buna bak. Beyaz.
Hard to say what sets pulses racing the most.
Var mı?
The performance.
Bu var aslında. Bu da iyi. S L S. Ya siyah ya beyaz. üç dakika üç saniye. Tamamdır. Koşullar bulutlu diyor gösteriyor ama yerler ıslak. Hadi bakayım. S L S A M G G T değil ama bak.
Hemen ilk kestirmemize girelim. Uy, güzel döndü lan. Bir anda döndü anasını satayım. Sağ keskin dönüş. Of. Nitro'yu kullanalım biraz. Kestirmeye de girelim. Ananı satayım dur. Kontrolü kaybettim orada. Abicim dur dur dur. Bir space'e bastım. Anasını sattım yerinde. Araba kontrolü kaybetti. Kestirmeyi de kaçırdık. Anasını satayım ya. Altın alamayacağız yüzde yüz. Altın alamayacağız maalesef ya. Hata bende. Ben oraya girdikten sonra ya siktir git ya. Ben oraya girdikten sonra hata bende işte. Gittim space'e bastım. Toprak yolda. Araba zaten hafif yanlıyordu. Ben niye bastım ki? O hata bana yazar. dört kilometre. Top speed'e ulaştık. yüz yirmi. Hadi aslan parçası. iki buçuk kilometre. Son yirmi saniye. bir buçuk kilometre. Ananı satayım, ne oluyor? Yeniden başlat ya bunu. Bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ben bir, o viraj o kadar şey değil diye düşündüm de meğersem o kadar şeymiş.
O hatayı yine orada yapmayacağım. Bak, toprak yolda direkt dönüyor. Ben o işte o hatayı yaptım. Yapmamam gereken hatayı yaptım orada. Araba yok de. Ananı satayım, diğeri var. Toparladık, toparladık, toparladık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Tamam, burada yan vermemize gerek yok. Kaçırmamam lazım. Of. Son anda, son anda, son anda. Son anda. İki yüze çıkmam lazım yine. Tamam. Nitro biriktirmem lazım ki otoyolda kullanayım. Tamam, burada kaza yapmıştık. Nitro, nitro biriksin. Otoyola çıkacağız birazdan. Düz yola. Top speed'i zorladıktan sonra full nitroya basacağız. Hadi top speed'i zorla. yüz kırk gördük mü lan, ben bakmıyordum. Yola öyle bir odaklandım ki. Nasıl, nasıl çarptım la ben ona? Ucundan sıyırıyordum. Hı, burada kaza yapmıştık.
Tamam, geçtik geçtik, sıkıntı yok. Okey. on saniye kala, on hatta dokuz saniye kala diyelim ama. Daha sekiz diyelim ama. elli dört yetmiş dokuz ya. Yeni araç. Ford G T Shelby. E zaten bu açık değil miydi bizde? G Shelby'miş pardon. yedi yüz elli Shelby. Shelby P. Hemen buradan ne diyor? Güç gezisi. Duello. Hangi aracın duellosu? Mercedes-Benz A M G'nin. Değil mi? Aynen. Kaç gördüm? Görmedim ama. yüz yirmi. Kanka buna da beyaz yakışır aslında. Ama siyah da yakışır ya. Gri de yakışır buna. Kırmızı biraz şey kalır ya. Ne denir ona? Hız duvarı. Diyorsun. S L altmış beş. Bunda ne var lan? Aston Martin. Hız duvarı dediği dümdüz galiba bu yarış. üç yüz yirmi top speed'i göremedik. Şu an yokuş çıkıyoruz. Bunu görüyoruz. Ama viraj geliyor. Top speed'i gör. Tamam. Oo, geçtin demek ha? Nitro mu bastın? Oğlum sana kaç vitesin lan? Vites alıp duruyorsun. Ben de bir geçeyim mi? Eyvallah. üç yüz elli gördük. Bak üç yüz, üç yüz yirmi beş katladık yani. üç yüz yirmi görüyorduk. üç yüz kırk, üç yüz kırk, üç yüz kırk beş gördük değil mi? Yok, üç yüz elli gördük. otuz vurduk yani. Turbo, o turbo dediği biraz tırt gibi ya. Kontrolü kaybettim bir dakika. Orada bir kontrolü kaybettik. Bu yol güzelmiş lan, kırmızı ışıklarla falan. Hoşuma gitti. I like it. Ay sıçayım ya. Önüme niye geldin? Yanlıya yanlıya geliyor. Ters yola mı yollamaya çalışıyorum ben anlamadım ki.
sıfır bir kilometre kaldı. Arkamda geçebilir. Tamam, bizde. Bizde, rahat olun. iki dakika on üç saniye sürmüş. Bu yolda bana güçlü bir canavar vereceksin işte ya. Yeni araç. Maserati Gran Turismo. Benim dedim işte Gran Turismo. yüz otuz beş. Hem siklik hem sportif mi? Siklik ne lan? Hmm, E, N F buradaymış. Yarış bir uçtan diğer uca. Oo. Uzun bu galiba. üç yüz on beş, üç yüz iki, üç yüz on üç, üç yüz yirmi beş dedik. Bu üç yüz on üçlük araba beni geçti. sıfır yüz dört diyor. sıfır yüz dört diyor. altı yüz, beş yüz yirmi beş. Nasıl oluyor da geçiyor o zaman? Oyun crash verdi. Buradan agalar, e, beyaz seçtik ya, neyse. Şey, e, o yeni gelen yerde girince crash veriyor. Neden anlamadım. Diğer e, gümüş aldığım yarışları yapacağım. Açılacak mı bilmiyorum da. Onları yapacağım bakalım. İnşallah yeni açılır, yeni yarış açılır da o crash'ı ne yapacağız bilmiyorum. Crash verip duruyor. Çözümü var mı onu da bilmiyorum. Bakmadım da. Bitirelim de şu bölümü. Denerim birkaç daha kez daha. Olmazsa aklımda başka bir şeyler var, onları yaparım. iki elli beşte iki elli bitirdik değil mi biz? Bu polis araçlarının yüzünden. Kestirmeyi kaçıracağız mı? Kaçırdık.
Spike strip online.
Bak, strip'i iyi saklamam lazım ya. Çok iyi saklamam lazım.
beş kilometre.
Suspect is driving on Silver Creek.
Ananı satayım. Mecbur yapmak lazım. Yapmam lazımdı. En azından burada biraz uzak durdum polislerden. Hayır. Abi böyle bir şey mi varmış burada? Ya yetişemeyeceğiz ya. Öf. Nasıl ikisi bir anda gitmedi lan?
My car's down. I need someone to take this guy.
Wrecker is en route.
Yetiştik mi lan yoksa on beş saniye. Yetiştik vallahi yetiştik, tamam. Tamam. Yetişemeyeceğiz sanırım ama yetiştik. Seviye iki Spike Trip mi? Bir an şey yedik sandım.
Cutting-edge aftermarket automotive technology. Introducing the Shredder, the second-generation trunk-mounted and vehicle-deployed tire deflation device.
<laughs> Daha uzun.
fifty percent wider, thirty percent longer, no moving parts. Deployed in less than five seconds.
Hmm, daha uzun ve daha şey diyorsun yani. Anladım. O zaman bölümün daha sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde devam ederiz. İnşallah şu hatayı çözebilirsem. Çözemezsem bitti. <laughs> Bu kadar. Ya da atlamalı bir şey S dosyası bulursam ondan devam ederiz. Nasıl diyeyim? İstenen seviye yedi diyor ya, sekizinci seviye falan bulursam çünkü o yarışı atlamış oluyor o zaman o sırada. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. İyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde eğer olursa görüşürüz.